İsminiz?
Haluk.
Nerede oturuyorsun?
Karaman.
Yaş kaç?
17.
Zaman nasıl değerlendiriyorsun?
Kahvede okey oynayarak.
Hobilerin?
Okey oynamak.
Fobilerin?
Sınavda kopya çekerken yakalanmak.
Anne baba ilişkin nasıl?
Annemle babamla ilişkim çok kötü. İyi olsaydı zaten kahvede okey oynamazdım yani.
Seni anlıyorlar mı?
Anlasalar kahvede olmazdım.
Hayattan tat alıyor musun?
Hayattan tek tek tat aldığım şey oraletim.
Zararlı alışkanlıkların var mı?
Var, sigara gibi.
Neden başladın?
Arkadaşlarım dalga geçiyordu. Çocuk muamelesi yapıyorlardı.
Geçtik şeyden işte oraya var, Niğde'ye oraya var.
Gaza getirdiler.
Sevdiğin müzik türleri nelerdir?
Arabesk ve arabesk rap.
Aile fertleri mi daha sana yakın yoksa arkadaşların mı?
Kardeşlerim.
Teşekkür ederiz Haluk.
Teşekkür ben ederim.